Herkese merhaba arkadaşlar. Ya! Bakın kapı açılmadı. Ya! Hepinize selam arkadaşlar. Ben Ecrin Mina. Beni tanımayanlar için ben Ecrin Mina. 7 yaşındayım. Size küçük bir hatırlatma yapayım. Abone ol. Abone. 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 Arkadaşlar bakın burası benim odam. Elimde kart var. Arkadaşlar bunlar benim kardeşim oluyor bu iyiydi. Bu küçük ailesi de şu küçük fare. Kedi o fare. Bu kedi o fare. Birbirleriyle hep kavga ediyorlar. Arkadaşlar bu arada benim bir sürü resmim var. O duvarlarımda. Acaba diyorum ki sizlerle beraber bir tane daha resim çizip mi assak? He? Asalım mı?
Asalım, olabilir. Resimlerini gösterelim mi? Biz bunun videosunu çekmiştik ama Ecrin Mina yaptığı resimlerin hepsini duvara asıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar burada benim resimler var. Arkadaşlar burada kanalımı çizmiştim. Kanalımda izleyebilirsiniz. Benimle beraber siz de çizebilirsiniz. Bakın burası Kurumi, Melody ve Hello Kitty köşesi. Tanımayanlar için göstereyim. Bu Kurumi, bu Hello Kitty, bu Melody. Melody ile Kurumi'yi tanımıyor olabilirsiniz ama bence Hello Kitty'yi tanıyorsunuz. Yorumlara yazın. Arkadaşlar kaçıncı sınıfa gittiğinizi yazın yorumlara. İşte yazacaksınız ya. Yazınca isminiz çıkıyor ya. İşte o isimleri alacağım. Kağıda yazacağım. Diğer videomda isimlerinizi söyleyeyim. Arkadaşlar benim bir tane kuşum, bir tane balığım var. Size onlarla tanıştırayım. Arkadaşlar hadi benimle birlikte. Hadi gelin gelin. Arkadaşlar kuşum çok haylazdır. Isınmaya çok meraklı.
Adı ne adı?
Bu adı Boncuk. Ama o kadar ısınınca derimi soğuyor.
Bakalım mı boncuğa?
Kanal bak.
Arkadaşlar bu bizim balığımız.
Sanki vahşi hayvan.
Arkadaşlar bu bizim balığımız.
Dur, Lina balığı gösteriyor. Balığa bakalım.
Arkadaşlar bu bizim balığımız.
Lina balığına şapkayı takabilir miyim?
Evet, bu bizim balığımız. Dur bakalım.
Balığımıza şapka takıyoruz biz böyle. <laughs> Bazen ne?
Bakalım.
Bayık.
Bu da Ecrin Mina'nın balığı.
Arkadaşlar sizin evcil hayvanınız var mı? Varsa yorumları bekliyorum. Arkadaşlar bu arada yorumları yazın diye çok şey söyledim. O yüzden kağıda yazabilirsiniz. Kağıda yazıp oradan öyle yazabilirsiniz. Hadi beraber resim yapalım mı? <laughs> Let's go! Arkadaşlar bunlar benim resimlerimi beğendiğiniz bir resim varsa canlı canlı çizelim. Hadi o zaman bir tane resim çizmeye başlayalım hemen.
Öyle değil mi? Ha anne. Biraz da yanmış neyse bunu da al.
Aa, Lina yuvarlak çiziyor.